Bakınız Kur'an'da Cenab-ı Hak şöyle bir e, husustan bahsediyor. İnsanların oturduklarında, kalktıklarında, her halinde diyor Allah'ı anması lazım. O andıktan sonra ve yetefekkerune fi halkis semava, yerin ve göğün sahibini o zaman tefekkür etsinler. Şimdi bunu hayatımıza teşmil ettiğimizde, eğer siz hakikaten samimi olarak bir kulluk içindeyseniz, siyasi hadiseleri, ticari olayları, sosyal münasebetleri, hariciye politikalarını o tefekkürle yani e, aklınızı ve kalbinizi nurlandırarak eğer bunları yapabiliyorsanız işin mahiyetini, iç yüzünü çok daha iyi kavrarsınız. O takdirde ne olur? Hem aklınız ve hem gönlünüz buluşarak görülmek istenen, işitilmek istenen hususlar görülür ve işitilir. Ee, bilmiyorum, belki bizde bu olmuştur. Yani buna sen aklını kullanmak de, öngörülü olmak de, ne dersin isimlendirin. Bu bir hayat tarzıdır, hayata bakış tarzıdır. Ee, öyle de olması lazım. Ee, o takdirde insanlar e, basiret ehli olur, feraset ehli olur. Basiretiniz ve ferasetiniz tamsa görgünüz de tamdır efendim diyebilirim ben.